TÜİK'in makyajlı verileriyle iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayı için memurlarımızın ve emeklilerimizin maaşlarında yapılacak artış önce yüzde on altı dört oldu. Ardından üç Ocak Salı günü memurun ve emeklinin hakkı değilmiş de A K P Genel Başkanı'nın lütfuymuş gibi artış oranı yüzde yirmi beş olarak açıklandı. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, siz sadaka mı veriyorsunuz? Bu yetmez, bu rezil artışın hesabını vereceksiniz diye tepki gösterince saray dört Ocak Çarşamba günü artış oranını yüzde otuza yükseltmek zorunda kaldı. Genel Başkanımızın çağrısıyla artış oranı yüzde otuza yükseltildi. Memur ve emeklilerimiz ya Bay Kemal olmasaydı dedi. Peki saray yapımı yüksek enflasyon ve pahalılık ortamında yüzde artış, yüzde otuz artış yeter mi? Elbette yetmez. İktidara yakın İstanbul Ticaret Odası'nın dahi yıllık enflasyon verisi yüzde doksan üç. Bağımsız ENAG yıllık enflasyon verisini yüzde yüz otuz yedi olarak açıkladı. İktidarın manipülasyon kurumu olan TÜİK'in yıllık enflasyon verisi ise yüzde altmış dört nokta yirmi yedi. Bir yanda halkın hissettiği gerçek enflasyon ve pahalılık var. Diğer yanda sarayın açıkladığı sahte enflasyon verileri var. Saray milyonlarca memuru ve emekliyi işte bu sahte TÜİK enflasyonu oranında artışa mahkum etmiştir. Saray talimatıyla yönettiği TÜİK'in verileriyle memurumuzun ve emeklimizin sofrasındaki her bir lokmayı adeta gasp etmiştir. Yüzde otuzluk sefalet artışının on beş nokta kırk puanı, yani yarısından fazlası TÜİK'in makyajlı altı aylık enflasyon verisinden oluşmaktadır. Erdoğan'ın sadaka verircesine yaptığı ve müjde olarak sunmaya çalıştığı artış ise bu oranı ikiye dahi katlamamıştır. Ağam bizimle eğleniyor.
Tüm çalışanlarımız ve emeklilerimiz tarafından bir kez daha bilinmesini istiyoruz. Ülkenin hazinesinden faizcilere, tefecilere her ay on milyarlarca lira aktaran saray iktidarının çalışanlarımızın ve emeklilerimize reva gördüğü artış oranı yüzde on dört nokta altıdan ibarettir. Saray apartı haline getirdiği TÜİK'i de kullanarak adım adım tüm ücretleri asgari ücret seviyesine getirmiştir. Saray düzeni tüm toplumu yoksullukta buluşturmaktadır. iki bin on beş yılında ortalama memur aylığı asgari ücretin iki nokta kırk dört katı iken iki bin yirmi üç yılı için ortalama memur aylığı yüzde otuz zamla asgari ücretin ancak bir nokta kırk üç katına kadar gerilemiştir. Öyle ağır bir tablo söz konusu ki Türkiye'de on üç nokta dokuz milyon emekli, dul ve yetimin sekiz milyona yakını asgari ücretin altında aylık almaktadır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun son verilerine göre ülkemizde dört milyon seksen dört bin dul yetim aylığı alan vatandaşımız bulunuyor. Dul ve yetimlerimizin kimisi aylık sekiz yüz T L, kimisi aylık bin T L, kimisi ise bin beş yüz T L ile geçinmek zorunda bırakılmaktadır. İşte bu sefalet düzeninde Erdoğan utanmadan en düşük emekli aylığının beş bin beş yüz T L olacağını açıkladı. Sayın Genel Başkanımızın çağrıları olmasa bu artış dahi gerçekleşmeyecekti. En düşük emekli aylığı alanlar yine haklı olarak ya Bay Kemal olmasaydı ne olurdu diye sordu. A K P Genel Başkanı açlık sınırının Aralık itibariyle sekiz bin yüz otuz T L olduğu ülkemizde beş bin beş yüz T L emekli aylığı vermekle övünüyor. Partimizin en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine çekilmesi te- teklifini ise reddediyor. Neden? Çünkü saray ülkenin kaynaklarını, hazinesini kimi üç, kimi dört, kimi beş yerden maaş alan danışmanlarına, faiz lobilerine, beşli çeteye, ballı müteahhitlere aktarıyor. Tercihini emekliden, memurdan, işçiden yana değil, bir avuç yandaştan yana kullanıyor. Milyonlarca memura, emekliye, dul ve yetime ve işçiye ise açlığı ve yoksulluğu reva görüyor. Emeklinin, memurun, işçinin sofrasından kepçeyle alan iktidar, söz konusu ücret zammı olduğunda kaşıkla veriyor. Emeklilerimiz, memurlarımız, işçilerimiz iktidarın asgari sefalet ücretine zam adı altında verdiği sadakaya muhtaç bırakılamaz.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Kendi emeklisine ve çalışanına fakir fukara gözüyle bakan bu saray düzenini değiştireceğiz. Ülkede adaletsiz bir soygun düzeni kuran bu saray düzenini değiştireceğiz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrı ve mücadelesiyle E Y T mağduru son, mağduriyeti son bulan milyonlarca yurttaşımız, üç bin altı yüz ek gösterge hakkına kavuşan memurlarımız, taşerondan kadroya geçen işçilerimiz, yıllardır bekledikleri kadroyu alan sözleşmeli personellerimiz bugün ya Bay Kemal olmasaydı diyorsa, Bay Kemal milyonlarca emeklimize ve memurumuza söz veriyor. Hile ve hurda ile cebinizden çalınan her bir kuruşun hesabını soracağız. İktidara gelir gelmez en düşük emekli aylığını asgari ücret seviyesine getireceğiz. Asgari ücreti hem çalışanlarımız hem de emeklilerimiz için Türkiye gerçeği olmaktan çıkaracağız. Emeklilerimiz arasındaki maaş adaletsizliğine son verecek ve intibak yasasını çıkaracağız. Emekçinin, emeklinin yüksek enflasyon ve makyajlı veri kaynaklı kayıplarını telafi edeceğiz. Ekonomik buhrana, enflasyona, pahalılığa, işsizliğe, emekli, emekli yoksulluğuna son vereceğiz. Hep birlikte zenginleşip, hep birlikte kalkınacağımız düzeni gelecek sandıkta, sandıktan sonra mutlaka kuracağız.